Evrenin keşfine hoş geldiniz. Kryonik bilim nedir? Kryonik bilim, insanların veya hayvanların öldükten sonra dondurularak korunması ve gelecekte tıp teknolojisi geliştiğinde yeniden canlandırılma umudunu taşıyan bir bilim dalıdır. Temel fikir, günümüzde tedavisi mümkün olmayan hastalıklara sahip kişilerin gelecekte bu hastalıkların tedavi edilebileceği bir zamana kadar uyutulması ve sonrasında hayata döndürülmesidir. Nasıl çalışır? 1. Ölüm sonrası hızlı işlem, kriyonik işlem. Kişi tıbben öldükten sonra başlar. Ölüm anından itibaren hücreler bozulmaya başlar. Bu yüzden süreç hemen gerçekleştirilir. İkinci, vücudun soğutulması, ölen kişinin vücudu özel bir sıvı ile dondurularak korunur. Bu sıvı, hücrelerin buz kristallerine dönüşüp zarar görmesini engeller. Üçüncü sıvı azot ile saklama, vücut, -196 santigrat derece gibi aşırı soğuk bir sıvı azot tankında uzun süreler boyunca saklanır. Bu sıcaklıkta tüm biyolojik aktivite durur ve vücut teorik olarak binlerce yıl bozulmadan kalabilir. 4. Gelecekte canlandırma umudu, kriyonik bilimin en büyük iddiası, gelecekte tıp ve teknolojinin ölümsüzlüğe yakın çözümler bulacağıdır. Kriyonik bilimin zorlukları, teknolojik sınırlar. Şu anda kriyonik bilim, bir kişiyi dondurup saklamak mümkün olsa da, bu kişiyi yeniden canlandırmak için gerekli teknoloji mevcut değil. Hücresel düzeyde hasar, beyin yapısının korunması gibi büyük engeller var. Etik ve yasal sorunlar, kriyonik işlemler birçok ülkede yasal ve etik tartışmalara neden oluyor. Ölüm tanımı, kişinin hakları ve gelecekteki durumu gibi konular belirsizliğini koruyor. Maliyet, kriyonik işlemler oldukça pahalıdır. Örneğin, tüm vücudun dondurulması yüz binlerce dolar tutabilir. Bazı insanlar sadece beyinlerini dondurmayı tercih eder. Çünkü bu daha ucuzdur ve gelecekte beyin nakli gibi teknolojilerin mümkün olacağına inanırlar. Kriyonik bilim ve gelecek. Kriyonik bilim, geleceğe dair büyük umutlar vaat ediyor. Ancak şu anda hala deneysel bir alan. Bilim insanları, hücrelerin dondurulup çözüldüğünde nasıl korunacağı, beyin yapısının nasıl muhafaza edileceği gibi sorulara cevap arıyor. Eğer bu sorunlar çözülürse, kriyonik bilim ölümsüzlüğe giden yolda önemli bir adım olabilir. İlginç gerçekler. İlk kriyonik hasta, 1967 yılında doktor. Kriyonik olarak dondurulan ilk insan oldu ve hala saklanıyor. Kriyonik tesisler, dünyada birkaç kriyonik tesis var. En bilinenleri ABD'de bulunuyor. Sadece beyin dondurma. Bazı insanlar, gelecekte beyinlerinin yapay bir bedene aktarılabileceğini umarak sadece beyinlerini dondurmayı tercih ediyor. Sonuç, kriyonik bilim, insanlığın ölüme meydan okuma çabasının bir yansıması. Henüz emekleme aşamasında olsa da, gelecekte tıp ve teknolojinin bu alanda neler başarabileceğini hep birlikte göreceğiz. Bu konu hem bilimsel hem de felsefi açıdan derin tartışmalara yol açıyor. Eğer bu konuda bir video hazırlarsan, izleyicilerin hem merakını cezbedecek hem de onları geleceğe dair düşündürecek bir içerik ortaya çıkabilir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.